Merhaba, ben Can Saraç. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, burada bu kadar seçkin ve nitelikli katılımcıların arasına davet edilmek benim için çok gurur verici. Ee, açıkçası henüz on altı yaşında olduğum ve e, hayat tecrübem az olduğu için kendimi yaratmak e, teması hakkında ne söyleyebilirim diye e, bayağı uzun bir süre düşündüm ve biraz da araştırma yaptım. Araştırmalarımdan da gördüğüm, e, genellikle kendini yaratmak ve kendini bulmak e, hep sık sık bir arada kullanılan kavramlar. E, ama tabii ben kendimce e, kendini bulmak tarafına biraz uzak kalıyorum. E, sanırım onu e, orta yaşlarımda bir daha düşüneceğim. E, ve ben de e, piyano e, benim kendimi yaratmamda e, tek e, enstrümanım oldu. Uzun saatler süren çalışmalarımda e, kendimin en güçlü ve en zayıf e, yönlerini fark etmeme yardımcı oldu. E, ve e, ben piyanoyla e, azmimi, e, sabrımı ve e, üreticiliğimi e, ortaya çıkardım. Umuyorum ve biliyorum ki e, her geçen yıl kendimi e, yeniden keşfetmeye, yeniden yaratmaya devam edeceğim. Ve bu yolculuğumda da piyano hep e, yanı başımda olacak. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi sizlere e, Johannes Brahms'ın e, iki tane intermezzosunu ve Chopin'in iki numaralı scherzo'sunu seslendireceğim. Hepinize iyi dinletiler.